Ya ekran takip edince hisse çıkmaz arkadaşlar. Yükselmez yani. Sabırla yükselir hisse. Yani doğru yerden aldıysan sabredeceksin. Sabredersen yükselir bak. Karşılığını alırsın. Peki e, sıradaki hisseden devam ediyoruz. Kervan Gıda çok sorulmuş. Var mı soran? Kervan Gıda. Yeni halka arz olmuştu değil mi bu? Niye bulamadım ben bunu? Evet. Kervan Gıda. on dört Aralık'ta bakmışız ama biz buna. on dört Aralık'ta bakmışız. Ne demişiz? Ha, yeni halka arz olmuştu. on beş ve on üç kırkı var. Yukarıda on yedi kırkı var demişiz. Kervan Gıda'ya. E, halka arz olan. Halka arz olan bunun e, şu anda çalışması bu şekilde. E, evet. Yani yirmi gün önce mi bakmışız? on gün önce mi? on gün önce bakmışız biz buna ya. on gün önce bakmışız. Aşağıda on üç kırka kadar, on beş ve on üç kırka kadar gelebileceği seviyesi var. Bak kaça gelmiş? on üç elli. Gelmiş mi? Gelmiş. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Evet, dediğimiz yerlere gelmiş arkadaşlar. Şimdi bu saatten sonra e, ne olur? Tepki yükselişi yapar demişiz. Yapmış. on üçlere kadar da gelmiş. Biz ne demişiz? on üç kırk mı demişiz? on üç kırk. on beş liranın üstündeyken on üç kırklara kadar gelir demişiz. Evet. on dörtlere de direnç yapmış. Tamam, bu trendde arkadaşlar şu anda. Bu hisse bu trendde. Trendi bu. Endekste ciddi bir problem olmadığı sürece trendi bu. Bu hisse burada hedef gördü arkadaşlar. Bu hisse hedef gördü burada. İşte o yüzden acele etmeyin diyoruz. Acele etmeyin. Yüzde kaç kaybettirmiş? Yüzde otuz kaybettirmiş. Acele etmeyin diyoruz işte. O yüzden diyoruz. Yükselmiş hissenin peşinden koşmayın diyoruz. Şimdi ben ne görüntülüyorum? Bu hisse burada direnç yapmış. Direnç yaptığı için, kıramadığı için buraya da destek yapmış. Destekli direnç arasına sıkışmış. Bunu anlık takip etmek lazım. Desteği yapmış ama destek yapmış. Güzel mi? Güzel. Güzel destek. Şu anda bu bantta.
Kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. Performansı nasıl? Performansı çok kötü değil. Ama destek direnç arasına sıkışmış şu anda. Burada arada desteği varmış. Kalmış orada, tıkanmış şurada. Görünmüyor şu anda ama burada bir direnci varmış. Kırması halinde üstte bir bandı var. Şu anda bu bantta hareket ediyor. Ee, şimdi halka arzı yeni olduğu için çok fazla grafiği de yok. Ona şöyle bakabiliriz. Bir saniye. Evet, güzel destek yapmış. Şimdi şöyle. Burada yalnız bir e, şaibeli bir durum var. Şaibeli bir durum. Orayı ben bir teyit etmeye çalışacağım. Bir saniye. Tamam, burada güzel destek yapmış. Burada da güzel direnç yapmış. Bak bu bantta şu anda. Bu bantta şu anda. Burayı kırması lazım. Daha aşağı düşebilmesi için. Şimdi ben ne gördüğümü söyleyeyim. Bu burada biraz oyalanacak gibi. Performans çok kötü değil. Ee, bu burada biraz oyalanır gibi. Bandı şu arkadaşlar. Ee, bin dört yüz yirmi, bin dört yüz yirmi beş, yukarıda kaçı var? bin üç yüz yetmiş bir. bin üç yüz yetmiş bir. Şu anda bu bantta daralmış arkadaşlar. Bu bantta bir süre e, devam edebilir. E, bin dört yüz on üç, bin üç yüz yetmiş bir yaklaşık kırk oradan. Yukarısı kırk diyor. on dörtler yani. on dörtleri direnç yapmış. Biraz bu bantta sanırım burada yatayda oyalanacak gibi. Şu bantta bak. Bir süre bu bantta hareket edebilir. Bilgin olsun. Şöyle bir bant yapmış. Aşağıda on üçler güzel destek yapmış. Yukarıda da on dörtleri güzel direnç yapmış. on üç on dört bandında biraz daha oyalanacak burada. Şimdi burada oyalanması olduğu için oyalanması olduğu için orada hani ne kadar oyalanır, endekste o süre zarfında neler olur takip etmek lazım. Endeksi takip etmek lazım. Şu anda bir süre burada yatayda oyalanabilir. on dördü kırarsa, üstünde kapanırsa bakarız. O zaman ee, O zaman iş değişir. Başka bir trende girip yükselişini yapabilir. Ama şu anda yataya bağlamış gibi. Yani yatay e, trende girmiş gibi. Eğer şayet kırarsa şurayı on dördü kırar. Daha fazla yükseliş yaparsa o zaman yükseliş trendine girer. Ama şu anda bundan bahsedemeyiz. Eğer yükseliş trendine girerse de şöyle bir durum olur bak. Burası ve daha üst banda gidebilir o zaman. Şu banda girer ve bu şekilde yükselişini yapabilir. Ben ee, yatayda gördüm arkadaşlar. Sanki bir süre buralarda oyalanabilir gibi. Ama dediğim gibi on dördü kırar, üstünde kapanış yaparsa bakarız. Tamam mı? Yükselebileceği yerler e, ne olabilir? E, bin üç yüz yetmiş çok da değil ama biraz buralarda yatayda dolanacak gibi. bin üç yüz elli, yüz elli desek, elli desek, elli, e, elli ve yüz. on beşler. yüz desen on beş. Öyle değil mi? Bir saniye. bin dört yüz, bin üç yüz on yedi. Yani hemen hemen yüz basamak. Bir de şurası var. Totalini koyalım. bin üç yüz, evet. yüz, yüz on. Yani on dört on beş. Ee, aşağıda on üç, yukarıda on dört ve on beşler. Yani e, on beş var zaten burada. Ee, o zaman şöyle yapalım. on yedi kırk olabilir mi? Olabilir. on yedi kırk olabilir ama şu anda ben on beşe kadar gördüm. O düşerken direnciydi o. O direnciydi. Şimdi o zaman düşüyordu zaten. Söylemiştik, aşağının önemini almak lazım. on dört, on beş var yukarıda. Kırarsa bakarız. Yeni bir trende girebilir, değiştirebilir ama yapabileceği yukarıda rakamlar bunlar şimdilik. E, aşağıda da on üçleri destek yapmış. Son durum bu. Performansı nasıl? Performansı mükemmel değil ama kötü de değil. Yani aşağıda yukarıda on dört ve on beşi zorlayabilecek kapasite var. Aşağıda da on üçleri destek yapmış. E, diyelim ve geçelim. Yani geçiyorum arkadaşlar. Ya bütün paranızı tek hisseye bağlamak doğru olmayabilir arkadaşlar. Yani ya paranızı kurtarabiliyorsanız bence sepet yapmakta fayda var. Tek bir hisseye takılı kalmayın. Ne olacağı belli değil. Yani analizine bakıyoruz. Belki analizi doğru yaparız ama hissenin tahtası kapanırsa ne yapacaksınız mesela? Onu analizde biz göremeyiz ki. Benim zaten hepsini o şekilde araştırma şansım yok. Ol diye hissenin tahtası kapandı. Bütün parayı da tek bir hisseye yatırdım. Ne yapacaksın? Ben ne yapabilirim? Sen ne yapabilirsin? Yani o yüzden sepet yapmakta fayda var arkadaşlar. E, riski indirebilmek için. Geçen de E G C Y O. E G C'ler kapandı tahtalara. Bir, birçok arkadaşımız zarar gördü.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Evra eksik olur, bir şey olur. Bir hatalı bir şey olur. Hisselerin tahtaları kapanabilir. Yani genel anlamda söylüyorum ben. O yüzden sepet yapmakta fayda var arkadaşlar. Her şey analizde de bitmiyor yani. Geçiyorum sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Ama dediğimiz yerlere de gelmiş e, Kervangı'da. Bundan sonra inşallah tepki alımı yapabilir. Zorlamış da kıramamış. on dörtleri direnç yapmış. Kıramamış yani. Evet. Yani normalde mevcut endekse göre durum bu. Endekste problem olursa onu üstüne koyarız yani. Şu anda mevcut endekse göre baktım ben. Bir de dolar bazında da bir bakalım mı buna? Evet, burayı güzel destek yapmış. Dolar bazında da. Değerlendirmek açısından altta bir destek daha vereyim isterseniz size arkadaşlar. Belki lazım olur. Bir destek daha vereyim altta. Orası da çok güzel. Endekste bir problem olursa falan gelebileceği destek seviyesi. Burası destek. Burada yukarıyı zorlayabilir ama hani oldu ya, yukarıda zorladı, on dörtleri on beşleri gördü. Tekrar aşağı gelirse o sırada endekste bir problem olursa bir sonraki desteği de arkadaşlar bilginiz olsun yüzde on üç aşağıda. Orayı da yazalım isterseniz. yüzde on üç. Mevcut seviyesinden yüzde on üç altında bir tane daha desteği var yani. Ee, hani oldu ya, endekste problem olursa on bir yetmişlerde bir desteği daha var. Şu an görünmüyor ama tutar buralarda çok oyalanır. Ya da yukarıda gider tutar yükseliş yaparsa daha sonrasında gelebileceği bir destek seviyesi. Yani bu da trendin içerisinde sonuçta mevcuttaki bir desteğe. Yani yakın bir destek olduğu için bunu da yazmakta fayda var. on bir yetmişte ekleyelim. Hani bilginiz olsun. on üç görünüyor şu anda ama on bir yetmiş sonradan, sonradan şimdi değil ama sonradan görebileceği bir destek seviyesi. Onu da ekleyelim isterseniz.
Benim söylemiş olduğum on üç kırk destek seviyelerinde almış olsanız bile on dördü gördüğünde yani kar ediyormuşsunuz. Yani en kötü seviyeden bile alsanız anlık karı görüyorsunuz yani. O yüzden alırken acele etmeyeceksin. Ee, evet yani hedef görmüş hisselerden gerçi uzak duracaksın da. Yani genel anlamda hedef görmüş hisselerden uzak duracaksın. Ama işte tepki yükselişi bilmem ne. Aslında biz boşuna oyalanıyoruz bu hisselerle. Yani başka bir şey değil. Hedef görmüş. Hedef görmüş bir hisse düşüyor işte yani görüyorsun. Tepki yükselişleriyle falan oyalanıyoruz yani. Başka bir şey değil. Evet, hangi hisseden devam edelim? Olmip hocam demiş, dirençleri çoktan kırdı. Olmip. Kırdı mı?